Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Eren var.
Ejder.
Yanımda Mertcan var.
Kaplan.
Yanımda ben varım yani Aslan. Şimdi arkadaşlar Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz.
Aşağı bilemiyorum.
Şu an yanımdaki Mertcan,
Neredesin?
Ben bilmiyorum.
şu ateşli evlat Eren.
Eren. <laughs> Ateşli evlat ne lan? <laughs>
Şu an var ya bu takım
Feci.
bayağı feci. Bayağı bayağı feci.
Herkes can da var.
1, 2, 3. Ha, siz hayırdır? Ha, diğer el bize yargıyı çekiyordunuz lan.
Ben öldüm.
Kaçışa bak kaçışa.
Kaçıyorlar bak, kaçıyorlar bak. Nasıl kaçıyorlar.
Herkese can basayım biraz. Boah! Bu karakterle benim bir aramda bir husumet var ama anlatamam size. Mert kaç abim. Mert!
Mert kaç, Mert, Mert, Mert.
Hayır ya, Mert'i maalesef şu anda veda ettik.
Mert aldı.
Zaten bir dakika sonra doğdu.
Yiğit.
Güzel, canımız iyi artıyor. Hızlıca şuradan kesersek.
Koşma iznim olsaydı keserdim.
Sana vermedim mi ben koşmayı?
Aha öldü.
Çocuklar direkt bu kalenin canını full indirelim. Eren bildiği karakter. Ben en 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 bildiğim bir karakterdeyim. Mertcan bildiği bir karakterde. Tam geri çekil. Geri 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 Eren. Onun canını full öldürür onları. Hazırlanın Mertcan.
Ben hazırım.
1. Dur bekleyin. 1.
2, 3.
Biz arkadaş pusucuyuz. Hii. Kitleme lan bizi.
Oğlum ne oluyor lan?
He? Sen mi kilitliyorsun?
Çok iyi. Bayağı iyi daha.
Arkadaşlar ben şeye gidiyorum. Hepiniz benden birlikte.
Kanki gel gel. Oğlum şunun koruması bitti lan.
Sen de ölüyorsun ama herkes geriye. Geri çekiliyoruz. Eren.
Dur ben ışınlanıyorum şuraya.
Bir de sol tarafta arkadaşlar
Lan dalıyorlar la bu. Küçük milyonlar.
Mertcan sen benden gelecektin.
Neredesin?
Kanki bekle.
Ya da aşağı Eren'in olduğu bölgeye, eski yerimize.
Ya sen de.
Çünkü orada bir tane karakter çok kötü ahkam kesiyor.
Neredesin ki sen? Ha, gördüm seni, tamam.
Ben de seni gördüm.
Geldim.
Canım ateşim benim.
Önce ben, sonra siz.
Eren şuna bir bak. Bir mum yıksana lan. Bir mum yak.
Yak zaten alev alıyor benim.
Ben alev alıyorum. Tamam, telif yemeyelim.
<laughs> Telife kaldı.
Mertcan'ın hemen abi biraz arttırayım senin. Ben şunu alırım, sen bana onu bırakabilirsin Meto.
Kanki Mert öldü, Mert öldü, Mert öldü. Ana Mert'in canına bak.
Kim kesti?
Mert'in canına bak.
<laughs> Mertcan sen abi geri git, biz Eren abinle burayı full toplarız.
<laughs> Bak son eğer son canımla
Aynen. Kanki dur dur.
Oh be, tamam.
adam öldü.
Adam <laughs> son canıyla daldı.
Ama hakikaten adamın o Mert'in özelliğiyle adam <gasps> üst taraf ele geçiriliyor.
Kanki yaklaş.
Ben izliyorum.
Onun lan.
Biz bu oyunun eski kralıyız oğlum he?
Aslanım adam olacaksın tamam mı? Adam olacaksın fena ederim.
Eren şunu koruması
Kanki
Bilmiyorum, canlarım.
bitmişti en son.
kalkanı yok et şu kalkanı. Heh.
Vur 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 vur.
Tamam bitti.
Tamam geri çekil geri çekil. Bana tamam.
Değil.
Ya
Eren'in şu an hepimizin canı. Dur o bak onun özelliği çok kötü bir şey, bizi bayıltabiliyor. Buraya gelin.
tamam ben buradayım.
Heh, pusun oralara. Ben size şimdi dediğimde dalın. Bekle.
Şimdi Mert daldı, ben de daldım. Uy, oğlum ne yaptım lan? Fena yargıda attım daha ya.
Tamam herkes saklansın. Pusmacıyız biz.
Dur kanki gel gel acil gel. Şunu bir alak öyle.
Aynen ama doğru söylüyor.
Az kaldı.
Şunu bir hemen kıralım. Mertcan yardım.
Abi de pro.
Tamam öldü. O da bitti. Gel gel şöyle pusak şuraya.
Aynen şuraya pusun.
Tamam yürü git.
Onlar görmüyor birkaç dakika sonra. Görüyormuş lan. O zaman bunları öldürelim de bari. Adamları geliyor biraz sonra büyükleri.
Diye.
Tamam herkes pussun.
Tamam ben pusuyorum şuraya.
Bak ben size şimdi demeden önce dalma Mert.
Kanki.
Dalacağım.
Dalmıyorsun bak. Ben şu an bekle Mert.
Gidek mi artık?
Ha geliyor. Bir istiyor.
Geliyor hazırlanın.
Hazırım.
Bir istiyor haberiniz olsun. Ok attılar.
Oğlum iki kişi var lan.
Tamam bekleyin. Daha değil. Şimdi.
Büyük yargı da attık ha.
<laughs> Ananı satayım.
Oğlum bak ben canlarını azaltıyorum, siz öldürüyorsunuz.
Lan.
Yalan mı kanki?
Ölüyorum ölüyorum.
Kanki yalan mı?
Aynen herkes üstte. Ya da dur canımız geliyormuş Mert. Eren abinin can şeyi var.
Geldi geldi. Ben bastım can şeyini.
Mert gitti.
Ben gitmem lazım.
Fullendik biz.
Benim koşma hızım var.
Eren unutma biz aynı daha deminki gibi biraz böyle bizi geçtikten sonra dalmalıyız.
Size yetişeyim.
Tamam.
Yiğit bende koşma hızı var ya.
Oğlum bak ben canlarını azaltıyorum, sizi öldürüyorsunuz.
Biliyorum.
Kilimi çalıyorsunuz. Ve ben hiç ölmemişim la.
Ben de.
8 kez de yardım etmişim.
Yiğit ortadan
Dur hazırlanın.
Hazırım.
diyorlar.
Eren 1.
2, 3. Oğlum AFK kalmak yaktı bana. Uy oğlum yargı dağıttık. Yiğit feci yargı dağıttık.
Dur şunu aldı. Heh, tamam. Herkes saklan saklan hiçbir şey olmamış gibi düşün.
Oğlum feci yargı dağıttık lan.
Hiç Mertcan hiçbir şey olmamış gibi devam. Öldürdüğümüz yerden silip geçiriyoruz.
Feci yargı dağıttık lan.
Oğlum ben bekliyorum.
Yatıyor hepsi bak bak.
Ben bunu abilerimle oynuyordum.
Ama oğlum hareket edin, hareket bak.
Aa aynen.
AFK kalıyorsunuz.
Aynen Mert hareket et. Ama fazla hareket etmenize gerek yok.
Bana dediydi daha yeni AFK kaldım diye. Oğlum şunu da yıksak artık.
Ama gelen yok. Dur bekle. Dediğimiz gibi adamları şu an pusuya çekmemiz lazım.
Adam geliyor,
Hazır.
Geliyor, geliyor.
1.
birisi geliyor. 2, 3 dal.
3.
Oğlum adam ne aldığını anlamıyor ki. <gasps> Beni ittirdiniz ipneler. Mert oradan kaç. Mert oradan kaç. Öldü Mertcan.
Kanki öldür. Ben de birisini öldürdüm.
Ben canımı azalttım. Eğer arabayı onu.
Tamam ben bu kuleni fullden öldürüyorum fullden.
Eren hemen buraya gel, can bas. Can şeyin açık mı?
Açık değil, dur. 8 saniye var.
Tamam.
6, 5, 4, 3.
Tamam sen basma.
Basayım lan.
İyi ortadan
Yo yo basma basma yeter.
Şeyim var ya.
diyorlar.
Al combo.
Eren az. Hayır hayır basma bak. Ben dur unutma. Biz pusucuyuz.
Bastım oğlum ben çoktan. Combo yaptım.
Sana doğru diyorlar.
Var ya çok kötü bir durumda. Mertcan ağam saklana saklana gel. Burada adam çetesi var. Ha dur AFK kalmamak. Hazırlan Eren.
Tamam dur. Tamam hazırım anam.
Bekle daha değil daha değil.
Ölmedim.
Unutma daha değil. Daha değil.
Tamam daha değil, daha değil.
Bak ben şimdi diyeceğim zaten. Daha değil. Daha değil.
Şimdi.
Değil. Şimdi.
Önceden diyorlar da canlarına zaten sizi öldürün diye.
Aha.
Oğlum ben hiç oğlum oyundan sonra benim yardım şeyime bak.
PewDiePie kalmış. Onu da aldım. Değil mi sen çok yardımcısın ya.
Sen bir bak. Sen ona bir bak.
Çocuklar herkes üstte. Bak hiç kimseyi tartışma istemiyorum. Herkes üstte. Can az olan da çok olan da hızlı.
Geliyorum geliyorum.
Göreceğim burada üstte herkese.
Geliyorum. Tamam ben buradayım.
Mertcan seni de. Tamam. Ortadan üste gidiyoruz. Üstteki o adam çok güçlü. Bütün kulelerimizi alabilir.
Evet işte.
Dikkat etmeliyiz.
Kanki oğlum biz şeyi uyandıralım devi.
Ortadan da diyorlar.
<gasps>
Oğlum bu ne lan?
Torunoğlu çekiç.
Aldık. Aldık.
Kill benim.
Şeyimizi çalmışlar.
Benim hiç yardımım yok. Bir sürü kill var bende de. Sadece kill'le oynuyorum.
Ben 12 tane
Ben de sen benim sadece yardıma bak.
<gasps> Dur gel buraya, buraya gel, buraya gel.
dev var.
Oğlum taştan şey geldi la yürü.
O sıkıntı. 1 3.
2 3.
3.
Onun da canı bayağı azaldı. Aynen Eren çok güzel yaptın, ittirdin. Tamam onu aldım, bunu da aldım.
Bunu da öldürdüm.
Tamam. Bu sefer de ben size iyi yardım ettim.
Ben de devi öldürdüm.
Çocuklar bu işi bitirmenin tek yolu herkesin bildiği gibi.
Devler.
Boss'u artık indirmek.
Nasıl indiriyorsa da.
Şu öndekini ben alırım.
Ben büyük boşa gidiyorum.
Eren hazırlan.
Dur bekle kanki hazırım.
İyi boş diyor arkamdan.
Abi sen boss'a dalmayacaktın, unutmuşsun.
Biz daldık vallahi adamı öldürdük biz.
Hı, tamam gel. Son olarak bir tane daha şey o morlardan iyi. <gasps> Bura Mertcan.
Aa öldürdü. Orada da öldü adam.
Tamam sakin ol, sakin olun. Şu alttaki bir tane daha mor var. Onu da indirdikten sonra şunu. Ondan sonra benim gücümden hepimiz dalarız.
Kanki dur.
Hızlı mısın?
Oğlum sen neredesin? Ha geldim, dur buldum seni.
Hızlı. Beni öldürürse çünkü oyun biter.
İyi ben devin oradayım.
Tamam bekle orada. Eren birimize yeter. Sen bana bırak bunu.
Oğlum tamam sen bana sal oğlum asıl.
Tamam. Eren hazırlanın.
Benim hiç şeyim yok bugün.
Tam güç lazım değil. Yani ben size öncülük yapacağım. Mert hazırlan. Neredesin?
Oğlum boss'a bak lan.
Mert.
Kanki beni bir bekleseniz 10 saniye.
Mert yok. Mert yok.
Mert Geliyor şu an.
Heh, canını dolduracağım. Herkes can şeyine basacağız, tamam mı? 1.
Bekle dur. Daha değil. Benim saniyem var.
Kaç dakika var?
20 saniye var.
Tamam o zaman bir şey olmaz. 1, 2, 3.
3.
Bütün gücümüzle unutmayın bebeler.
Tamam dalıyorum ben.
Bu boss bugün ölecek.
Dalıyorum.
Hii, kulemiz de saldırı altında ama neyse. Hii.
Of fena vuruyor.
Dur, can şeyini basmam lazım. Siz geri gidin.
Kanki ben bastım.
Siz geri gidin. Siz geri gidin. Ben bunu alırım.
Kanki ben bastım bunu.
Aynen, Mertcan'ın canınızı doldurun biraz. Ben bunu almaya çalışıyorum.
Kanki daldık, tamam öldü öldü o öldü. O çok az canı kanki.
Unutma Eren, bir kez de tam sonunda kim öldürdü?
Öldü. Tamam öldü.
Mertcan. Çocuklar hemen ışınlanıyoruz hemen. Çünkü kulemiz gidiyor.
Bizim boşun. <gasps>
Alıyor zaten.
Eren kuleye davran.
Boss nerede boss? Boss nerede boss?
Kuleye da boss biraz sonra gelir.
Oğlum dur ben doldurayım da canımı. Geldim. Aa boss geldi.
Kulelerimiz.
Uf boss'a bak eşek kadar.
Ben de geleceğim, bakacağım.
Bittiniz oğlum.
Unutma, boss'un önüne atacaksın Eren.
Tamam ben ne yapıyorum oğlum şu an?
Bilmiyorum, başka bir şey de yapıyor olabilirsin şu an.
Baksana bir ne yaptığıma. Oğlum. İşte geliyor mobil harekat.
Yor. Özel harekat.
Yok öyle değil. İşte geliyor mobil harekat.
Aynen, güzel, mantıklı.
Ben önden gidiyorum. Tamam.
Tamam ben ön... Mert sen daha bizim önümüzdesin. Ondan savaş biraz.
Ne var?
Tamam. İşte geliyor özel
Dur.
Mobil harekat.
harekat.
Salak ban yiyeceğim şimdi.
Hakikaten lan. Bana hiç düşünme.
Ben öldüm tamam.
Çocuklar dua hiçbir şey görmeyin. Bu boss istediğiniz her şeyi yapabilir.
Ben öldüm. Şimdi
Tamam gitti.
Tamam.
ortada da adam bakıyor.
Of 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 of. Bitti bu bitti.
Ortadan da adam bakıyor.
Tamam bitti.
Yazık.
Evet arkadaşlar. Bu bölümün daha çok gelmesini istiyorsanız ve bu ekibi geri toplamamı istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Demin de ben öldürdüm ama buradaki gibi.